Serdar.
Zehra.
Düşündüğüm şeyi düşünmüyorsun değil mi?
Dürüst olmak gerekirse önleyemediğim bir öfke var içimde.
Bazen öfkelenmek iyidir. Sana ihtiyacın olan enerjiyi verir.
Bu kadarı fazla gibi sanki.
Ne kadarı fazla.
E bunlar her şey. Ben bir uyumayı deneyeyim.
Artık geçmişte yaşananların yükünü tek başına taşımak zorunda değilsin.
Taşıyamıyorum zaten.
Ama artık bunların önemi yok.
Neden?
Çünkü artık ben varım. Benim için çok değerlisin.
İyi ki varsın.
Sen de öyle.